Mortal'dan sana herkese merhaba arkadaşlar, ben Emircan.
Ben ben.
Bugün sizlerle Hung, e, Hunger Games bölüm dört.
Tamam.
Aynen abi, benim rotaya gel, Allah'ını seviyorsan benim peşimden ayrılma be abi. Olur mu abi?
Emir benle gel. Tamam.
Tamam abi. İlk defa.
Ben hepsine rotaya gidiyoruz. Adamların hepsi uzakta zaten. Burada da bir tane rota var.
Tamam senin.
Saçma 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 sapan bir tane rota var ama burası da kurtarır. Al şu anda kurtardı, altına elma falan al. Set de giydik.
Helal abi, çok güzel.
Merak etme, hemen şuradan sana da bir şeyler çıkartıp vereceğim.
Yok abi, vermesen de olur, ben böyleyim.
Aa bak en güzel yere geldik. O kılıç falan çıktı. Gel gel hemen buraya gir. Otoparka gir.
Tam bu rota da güzelmiş de benim rotam daha güzel, kabullen abi.
Hayır.
Ya abi.
Al şunları, şunları al.
Ee, abi ben burayı biliyorum yalnız. Ya abi hiç sevmiyorum ama bunu ya.
Ne? Yürü.
Beni, beni giydiriyorsun.
Oğlum bende ne var görmedin mi? Tamam yürü yürü hemen hemen. Dağıl burada bak, sakın aşağı inme, sadece chestleri aç.
Tamam. Ha, chest.
Deri set.
Taş kılıç.
Tamam çok iyi. Hemen gezin gezin. O ikili chest yine.
Gerçekten.
Aman sadece giyecek çıktı ya.
Aa, bir tane daha chest açtım. Açamadım. Açtım. Sana da taş kılıç.
Ben de ne bende var ya zaten. Gel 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 yanıma yanıma gel.
Neredesin abi?
Sence? Heh.
Dur abi, ben taş kılıçları birleştirdim.
Aa ben bunu nasıl bırakmışım arkada? Stick al, şunları al, sende şey olsun.
Ee, iron var abi. Ana bende de iron var lan.
Gel gel yukarıda crafting var gel. Bak on beş kişi kaldı şu an, çok iyi gidiyoruz. Setlerimiz de iyi. Gel.
Bir çıkamadım. Arabaları çarptım.
Yakarım seni. Ana yanıyordu. Vallahi yanıyordu.
Harbi yanıyordum ha.
Bu, bunun aşağısında ikili chest mi ne var? Chest vardı da. Bilmiyorum yani tam.
Tamam.
Tamam yap hemen sen eşyanı. Yaptın mı?
Yaptım abi. Al abi.
Neyi? Oğlum al. Şunu da al. Şunu da al giy. Tamam hadi gidelim.
Abi bu rota da güzelmiş lan.
Oğlum tabi burada daha burada da chest var baya. Tamam gel gidelim.
Ben bu rotayı şeyden biliyorum ya abi. Ee, video izliyordum ben eskiden tabii fakirken. <laughs> Fakirken derken yanlış anlamayın arkadaşlar.
Hala fakiriz, bilgin olsun.
Hayır, yanlış anlamayın dedim zaten. Şey olarak e, bilgisayarım şeydeydi, tamirdeydi.
Tamam. He.
Ya daha doğrusu okul için babam vermiyordu şeyi.
Bilgisayarı sen haliyle video izle.
Aynen.
izle. Zor kal.
Telefonumdan.
En azından kanalın adını söylemedim.
<laughs>
Söyleme.
Zaten.
Ne çıktı?
Yemek ya. Yemek lazım mı abi? Bende sürüsüyle var.
Oğlum herif bot çıkmış. Ha? Yok girin. Bak senin rotaya geldik sayılır değil mi?
Aynen abi. Buradan benim rotaya uçtum.
Ha dur. on kişi kaldı. Setler iyi. Sen demir setsin hemen hemen. Aa bak bana.
Helal be abi. Sen de demir setsin.
E işte. Tamam hadi.
Tamam işte. Senin ya kafalığın ya pantolonun olursa eşitiz. Doğru mu bildim?
Evet. Sen de aynen aynen.
O değil de hiç, hiç şey yok ya abi. Ee,
Stick aldım, yemek aldım. Hadi gidelim şöyle. Yanlış yön. Ha böyle.
e, benim rotaya uçalım mı abi?
Tamam, senin rotaya doğru gidiyoruz zaten.
İnşallah e, benim üstteki şeyi açmamışlar.
Yemeğin var mı senin bak?
Dolusuyla var. Abi burası ne? İnşallah şey değildir. Al işte boşaltmışlar. Neyse abi benim rotaya uçalım. Arkamdasın inşallah, evet.
Senin rota solda.
Karıştırdın mı? Burası değil mi?
Hayır gel gel. Aa adam var.
Adam geliyor, adam geliyor. Sen neredesin?
Kim geliyor? Gel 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 yanıma gel bak. Aynılarını yapma yine.
Evet, kapışıyoruz.
Lan salak salak. Aa vurdum birisine.
Oha, nasıl vurdu?
Alırız alırız. Koş koş koş. Koş.
Birini aldım.
Ölüyorum ölüyorum.
Abi be.
Öldür öldür.
Şunu alayım ben de. Boş versen diyelim.
Öldür. Okun yayın falan yok mu o?
Ee, ok çıkmamış abi, bak deniyorum şu anda. Bir tane koysam ölür mü abi? Yak yak, istediğin kadar yak be gülüm.
Koş koş koş.
Bırakmayacağım abi peşini.
Kazanacaksın bak böyle.
Abi bırak, lobi çek.
Yarım kalbim kaldı. Sen sandım biraz yavaşladım. Yavaşlamasaydım. Bak yoldan gitme, yoldan gitme. Kestirme var hep, yoldan niye gidiyorsun?
Ha sik. <clears throat>
Alacaksın o adam bak, bırakmak yok.
Tamam abi. Tim olayım mı? <laughs>
Öldür direkt.
Onun
Orada alıyorduk bak. Sen sandım adamı ya. Tamam koş koş koş.
abi ölmeseydim mis gibi olurdu da. Abi açlığım çok pis, acıktım ya.
Koş.
Şuradan şöyle sapayım mı? Hayda. Abi yemek yiyeyim mi?
Gerekiyor mu? Koş vur. Koş.
Hadi.
Sola doğru git biraz. Vur, yak onu, yak onu.
Abi çakmak şu anda ilk üçte değil ya. Gel gel. Yes.
Adamsın. Yemek ye.
Ee, şunu şöyle alalım. Bir dakika abi. Şunu şuraya alalım. Gapple var ama yemeyeceğim. Çünkü canım topu topuna dört tane gitti.
Tamam hemen hallet her şeyini, hallet.
Ee, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Ee, sonra şunu at, şunu at, şunu at. Sonra sonra şunu at, şunu at, şunu at.
Bak adam biri zekice bir yerde. Burası neresiymiş? Ana burada böyle bir yer mi var?
Şunu şuraya al. Şunu şuraya al. Şunu.
Aa iki kişi kapıştı. Birisi elmas kılıç, demir set, bayağı bir item dizdi. Ee, bir adam da, diğeri de ezik, fazla bir şey yok. Emircan'a hemen bir şeyler yap. Bak.
Ee, kendimi düzelttim abi şu anda.
Demir şeyin yok senin, pantolon.
Aynen orada da baktım ben, pantolonum yoktu. Benim rotaya bir gideyim mi abi? Çok yakınım.
Hayır hayır.
Çatısına bakacağım.
Aha doğru git, daha zaman var.
Belki adamlar ikili chest diye bir kez basmıştır.
Adam biri seni izliyor.
Nerede?
Hayır hayır yani izleyici.
A F K? Ay şey ölü. Fail.
Evet.
Fail.
Ya adamın ne oldu yaprağım yazdı.
<laughs> Ne baktın la? Üç kişi kalmış abi. Bak abi almamışlar. Full çakmağım oldu. Oley be.
Tamam, arkandaki ikili chest'e git. Evin içindeki
İkili team dedin zannettim. Team yok değil mi abi?
ikili chest.
Evet, iki tane iron çıktı. Beş tane iron'ım oldu. Pantolon için altı tane değil miydi?
Tamam aşağı in.
Aa pantolon çıktı, bir daha bastım. Aa bir tane de yay, ok filan diamond çıktı.
İn aşağı. İçeride de var.
Diamond kılıcımı yapacağım bir dakika.
Bak karşıda da bir tane chest var. Senin tam solunda chest var.
Ya abi bırak, full iron oldum zaten.
Oğlum iki tane chest var sağındaki falan.
Onları almışlardı, boş ver.
Lan ben içeri giremiyorum. Neyse. <coughs>
Işından abi. Elmas kılıcım da tamam.
Oha. Piston ne kadar hızlı kırıyor.
Kim?
Ana alırsın alırsın. Bir tanesini nasıl biliyor musun? Hiç seti düzgün değil, demir kapalı.
Abi kendime o kadar güvenmiyorum be ben.
Bu adam var ya. Alırsın bunu. Senin rotaya doğru geliyor. Hani şeyi hatırlıyor musun? Ee, tenis sahası büyük.
Oha, çok uzak değil mi orası?
Git oraya.
Gapple yiyeceğim zaten. Ne tarafa döneceğim ki?
Ha?
Neyse ben böyle devam edeyim. Belki karşılaşırız. <clears throat>
Aynen öyle gideceksin. Sola dön oradan. Köprüden sola dön. Sol sol sol. Ha dümdüz dümdüz sol sol, sol dümdüz dümdüz.
Bir dakika. Ee, bir dakika.
Lan sol sol. Yan.
Arkadaşlar ee, Iron çıktı. on beş tane de şey çıktı.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ee, çünkü gitme şeyi kalmadı.
Tamam baştan baştan.
Dedim.
Lan kurtar kendini bak. Oğlum adam dondu biliyor musun? Sana saldıramadı, dondu.
Abi beş tane Gapple'ım var.
Adam dondu. Aa nerede biliyor musun? Tamam bu video çıktı.
İnşallah. Abi ölüyormuşum bir de. Abi bir tane daha Gapple yiyeceğim. Her şeyden korkuyorum şu an.
Ye ye. Adam şeyde e, çok uzakta.
Hatta bir tane daha.
Tenis sahasının orada.
Oha. Şunların ikisini şöyle bir birleştireyim.
Adam bak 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 dördüncü videonu da çıkardık. Bir günde üç video.
Aynen. Abi kıyafetlerim full biliyor musun? Hiç harcanmamış.
Yeminle.
Aynen abi. Çünkü hepsini birleştirdim.
otuz saniye kaldı. Hazır mısın?
Hazırım. elli dokuz tane okum var. Çüş.
Hayvan ben sana bir ara otuz iki tane atmıştım da öldürmüştüm üçüncü videoda.
Za. Oha yirmi bir tane iron'ım var.
Hayvan mısın oğlum?
yirmi bir iron, iki diamond, üç e, gapple.
Ölüm maçına sekiz saniye.
Çüş. Abi ben direkt dalayım. Ne diyorsun abi?
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört, üç, bir, sıfır. Abi bir de ölüyormuşum var ya. Tim tim yapacağım.
Adamın seti, ay ben seni yerim. <laughs> Saldır hemen koçum.
Gapple yedim abi. Abi ölüyormuşum bir de.
Lan sus. Adam bir şey yapmıyor lan zaten. Ok at ok at ok at bir şey yap.
Hemen alacağım ben bunu. Bir dakika.
Aa adam da adam lakta, git öldür öldür. Öldür lakta.
Yakarak öldüreceğim.
Oğlum bu adam salak. Oğlum.
Budur be. Evet arkadaşlar. Bir günde üç video çıktı. Ee, Nabi'yle Berk abiyle. Berk abi çok mutluyum. Ee, oh be. yirmi bir tane şimdi demir atıyorum görüyorsunuz. iki tane.
Senin yaşayacağın heyecana sokayım. Adam sevinir bu. Ha ha.
Neyse izlediğiniz için çok teşekkürler.
Allah belanı vermesin ben.
Kanalıma abone olup videoyu yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben ben. Beni de unuttu.
Görüşürüz.